Merhaba sevgili çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu trafik kuralları.
Ülkemizde en çok can ve mal kaybına yol açan kazalar trafik kazalarıdır. Trafik kazalarını önlemek için trafik kurallarına uyulması gerekir. Trafik ışıkları, işaretler ve levhalar kazaları önlemek için konulmuştur.
Sevgili çocuklar, burada gördüğünüz kırmızı ışığın anlamı dur demektir. Bunu zaten birçoğunuz biliyor. Yayalar kırmızı ışık yandığı sürece yaya kaldırımında durmalıdır. Yani karşıdan karşıya kesinlikle geçmiyoruz kırmızı ışıkta. Hemen burada yaya kelimesinin anlamını da söyleyelim. Yaya trafikte taşıtın içinde olmayan kişilerdir. Taşıtın içinde olduğumuz zaman biz yolcu oluyoruz. Araba kullanan kişiye de ne diyoruz çocuklar? Evet, şoför diyoruz.
Trafikte yeşil ışık geç anlamına gelir. Yayalar yeşil ışık yandığı sürece yolun karşısına geçebilir.
Yani kırmızıda dur, yeşilde geç. Bu görmüş olduğunuz levha yaya geçidi anlamına geliyor. Yani yayaların karşıdan karşıya güven içinde geçmesi için kullanılır.
Dikkat, dikkat! Gördüğünüz levha yolda tehlikeli bir durum olduğunu belirtir. Bu işareti gören sürücü ve yayalar dikkatli bir şekilde hareket etmelidir. Evet, neymiş? Dikkat!
Belki de en çok gördüğünüz levha bu çocuklar. Burada iki tane öğrenci görüyorsunuz. Ellerinde okul çantaları var. Bu işareti gören sürücüler hızlarını azaltır ve durur. Öğrenciler de güvenli bir şekilde karşıya geçebilirler.
Evet, gördüğümüz levhanın adı bisiklet giremez. Bu levhayı gören bisiklet kullanıcıları levhanın olduğu cadde ve sokaklara girmemelidir.
Evet çocuklar, levhaların ve işaretlerin olmadığı yerlerde güvenli bir şekilde karşıya geçmek için alt geçitler ve üst geçitler de kullanılabilir.
Evden dışarı çıktığımız zamanlarda çocuklar yaya kaldırımından yürümeliyiz. Yaya kaldırımı olmayan yerlerde ise yolun solundan yürümeliyiz.
Geceleri veya sisli ortamlarda arabalar bizi fark edemeyebilir. Bunun için açık renkli, parlak kıyafetler giymeliyiz. Elimize de bir fener almalıyız.
Böylelikle sürücüler bizi daha kolay fark eder.
Evet, resimde bir trafik polisi görüyoruz. Çocuklar, bazı durumlarda trafiği trafik polisleri düzenler. Bu durumda trafik polislerinin yönlendirmelerine uyarak karşıdan karşıya geçilebilir.
Ve çocuklar, duran araçların önünden, arkasından geçmek çok tehlikeli. Neden biliyor musunuz? Çünkü araçlar bizi fark etmeden hareket edebilir. Ya da yoldan geçen araçlar da bizi görmeyebilir. Bu da kazalara sebep olabilir. Bu çocuğun yaptığı şey son derece yanlış. Şimdi çocuklar, burada gördüğünüz işaretleri anlamlarıyla eşleştireceğiz.
Evet çocuklar, buradaki yaya yürüyor mu, duruyor mu? Bir de rengine bakalım. Rengi de yeşil. Yayalar yeşilde ne yapardı? Geçebilirdi. Bu yüzden geç ile eşleştiriyoruz.
Peki buradaki yaya duruyor çocuklar, öyle değil mi? Evet. Ve rengi de kırmızı. O halde bunu da dur kelimesiyle eşleştirelim. Evet, durla eşleştirdik.
Evet, bisikletin olduğu trafik levhası neydi? Bisiklet giremez. Bisiklet giremezle eşleştirmeliyiz. Eminim bunu birçoğunuz bildi. Aferin size.
Çocuklar, burada iki tane öğrenci vardı. Okula gitmek için karşıdan karşıya geçiyorlar. Ne olmalı bu? Aferin, tabii ki de okul geçidi. Yine bir alkışı hak ettiniz.
Evet, ünlem işaretinin olduğu bir trafik levhamız var. Bu ne diyordu bize? Dikkat! Hemen eşleştirelim dikkatle.
Ve son levhamız yaya geçidi. Onu da eşleştirelim. Böylece tüm levhalarımızı anlamlarıyla eşleştirmiş olduk.
Bu çalışmayla videomuzun sonuna geldik. Tekrar çalışması yapmayı unutmayın.
Ve büyüklerinizin sözünden çıkmayın çocuklar.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.